Çok yakışıklı bir delikanlı vardı. O zaman ben aktif sporcuyum. Aileme, sevdiklerime ve özellikle sevgililerime deli gibi para harcıyorum. Benden borç istedi. Ben de çok sevdiğim için ve bütün paramı ona verdim. yirmi gün, yirmi bir gün sevgilimi görmedim. Eve geldim. Bir bakıyorum bir tane kül tablasının içerisinde yüzük var. Bilgisayarın üzerinde de aynı zamanda da albümler var. Nisa nişan yazıyor. Bir baktım ki benim sevgilim nişanlanmış.
Hem de Nagihan'ın parasıyla.
Hem de benim paramla. Sen benim dedi ilk göz ağrımsın dedi. Bunlar olmadı dedi. Benim dedi ten uyumum olmadı bununla dedi. Yüzüğü attım dedi. Sonra gitti başka biriyle evlendi. Sonra tekrar bana geldi. Nagihan dedi benim ten uyumum tutmuyor dedi. En son ben boşanma arefesindeyken bir daha benim kapımı çaldı. Bana kaç ne olur evlenelim. Ne olur benim artık erkekliğim bitti. Kalkmıyor benimki diyor. O zaman da boşanmıştım. Dedim ki ulan dedim sen mi yamansın ben mi yamanım? Gel dedim bir çalışalım.
Ne oluyor amına koyayım?
Adam mı beni ben mi adamı?
Bruh.